Dayanabilecek misin?
Hiç söz veremiyorum yani. Bu kadar erken beklemiyordum.
Konuşmayı kısa tutacağım, merak etme. Fıstıkım, bir şey unutmadık mı?
Ah doğru.
Hayatının geri kalanını kiminle geçirmek istediğini anladığın zaman hayatının geri kalanının hemen başlamasını istiyorsun. İşte bu yüzden şu an karşında diz çöküyorum. Bundan sonra zor zamanlar geçirmeyeceğimizi sana garanti edemem. Ama üçümüzün her şeyin üstesinden geleceğine tüm kalbimle inanıyorum. Sen benim için teksin. Ve hep öyle kalacaksın. Benimle evlenir misin?
Evet desin anne, evet de.
Evet.
Yaşasın! Baba, Suna anneni öpsene.
Ay öpmesin kız, utanırım.
Yediğim en güzel pastaydı.
Sebebi yüzünden olmasın.
Çok mutluyum baba.
Sen mutluysan biz de mutluyuz. Balarız.
Baba, gizli gizli bakışmanıza gerek yok.
Hı.
Utanmayın bizden artık, değil mi Hayri?
<laughs> Evet. Yüzük de yüzükmüş yalnız.
Ay değil mi? Çok güzel, parmağıma da tam oldu.
Ben yüzüğü kutusundan çıkartıp baktım, çok parlaktı.
<laughs>
Bu bacaksızdan da bir şey saklanmıyor ki zaten.
Hayri, bence sen de bizden bir şey saklıyorsun.
Aa, hiç huyum değildir. Bacaksız seni laflara bak.
Baba, daha oturacak mısınız?
Aa, haklısın balım, tamam. Şimdi söylüyorum o zaman.
Ne fısıldaşıyorsunuz bakayım siz?
Suna.
Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Nereye?
Buyurun küçük hanım.
Suna anne, babamın sana bir sürprizi var. Beraber bir yere gideceksiniz.
Sen gelmiyor musun balarım?
Hayır, baş başa. O yüzden hadi kalk.
Aa. İyi, gidelim o zaman. Ah! Ah!
İyi misin Suna?
Ay! Ay bilmiyorum.
Bir doktora gösterin.
Ah, ay Nejat basamıyorum üstüne.
Tamam bir doktora gösterin.
Dur. Dur ben de şuradan tut.
Ah yavrum ya.
Ah, ah.
İyi misin Suna anne?
Ay bir tane üstüne basamıyorum.
Şöyle. Dur.
Geçmiş olsun.
Önce bir hastaneye gideceğiz ama, tamam mı?
Tamam.
Baba, gideceğiniz yeri sakın söyleme, sürpriz, tamam mı?
Şş, tamam merak etme. Hadi bakalım.
Siz baba kız yine öyle her şeyi planladınız değil mi?
Tabii ki.
Hadi duyamaz artık, söyle bana neymiş sürpriz ne?
Aa, duymaz artık bu. Ne kadar ayıp ya Suna. Kızıma söz verdim, söyleyemem. Sabret, gidince görürsün müstakbel karıcığım.
<laughs> Sen öyle söyleyince bir garip oldum.
Alışsan iyi edersin. Çok yakında karım olacaksın.
<laughs> Ah, bizim niye durup durup acıyor ya?
Tamam dur bir gidelim hastaneye. Anlayacağız. Sen sakin ol.
Evet, kaldık mı baş başa fındık faresi?
Kaldık Hayri. Senin hakkında düşündüklerimi söyleyeyim mi?
Söyle hadi söyle, kim bilir neler uyduracaksın ha?
Ya da söylemeyeceğim. Birazcık daha merak et.
Hiç de merak etmiyorum, tamam mı?
Bence merak ediyorsun.
Etmiyorum.
Ediyorsun.
Etmiyorum.
Ediyorsun.
Etmiyorum ya.
<laughs> Ediyorsun bence çok hem de.
Etmiyorum, bana ne?
Ediyorsun Hayri.
Etmeyeceğim.
Ediyorsun.
Ay.
Hop. Ne oldu?
Ben bunda oturmak istemiyorum, yürüyebilirim.
Doktorla konuşalım, o karar versin istersen. Derse ki gerek yok, o zaman oturmazsın.
Hiç alışık değilim ben böyle bir şeye.
Yapacak bir şey yok, sakatladın kendini.
Olabilir. Sen hiç sakatlanmadın mı? Küçükken böyle sokakta koşarken moşarken ha?
Hayır.
Nasıl yani? Şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır yapmıyorum. Ben çocukken öyle çok dışarılarda oynamadım. Sokaklarda gezmedim. Dersten sonra spora giderdim. Spordan sonra eve gelince de ya ders çalışıyor olurdum ya da bilgisayarla oynuyordum.
Ciddi misin? Sen bayağı prens gibi büyümüşsün ya. Apartman <laughs> çocuğu seni.
Sen nasıl büyüdün peki?
Ben var ya, ben kendimi bildim bileli sokaktayım. Futbol falan oynuyordum ben.
<laughs> Ciddi değilsin.
Ciddiyim. Hatta mahallenin futbol takımına girdim bir kere. Ama ilk maçta karşı takımdaki olanlar benimle dalga geçtiler diye bizim takım attı beni takımdan. Anne ne gülüyorsun? Gerçek hikaye bu.
Ya senin yapamadığın bir şey var mı acaba?
Ya biraz utangaçım biliyorsun. Duygularımı öyle hemen belli edemiyorum.
Evet biliyorum. Bana aşık olduğunu fark eder fark etmez topukladın evden.
<laughs> Utandırmaya devam ediyoruz. Güzel. Ama artık kaçmıyorum. Gördüğün gibi buradayım.
Kaçamazsın zaten. İzin vermiyorum. Hiçbir yere göndermem seni.
Suna Hanım.
Ah, merhaba doktor bey. Ciddi bir şey değil değil mi? Hemen yürürüz.
Bir süre ayağınızın üzerine basmamanız gerekiyor. Ön çapraz bağlarınızda ciddi bir travma olmuş.
Tahmin ettiğimizden kötü yani.
Bir süre dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa daha büyük bir sorun haline gelebilir.
Ya peki teşekkürler, sağ olun.
Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkürler. O zaman her şey iptal. Buradan direkt eve gidiyoruz. Seni yatıracağız.
Hayır ya, o kadar şey hazırlamışsın. Nereye gideceksek oraya gidelim lütfen. Ben iyiyim.
Emin misin?
Evet iyiyim, bir şey yok, ne olur.
O zaman tekerlekli sandalyeye devam.
Hayır canım, ben yürürüm bile, bak hiçbir şey yok. Ay.
Benim müstakbel karım rahat etmek zorunda.